Hey hey hey, what's happening YouTube? Flu Fitness back in business, actually always in business dostlarım. Dostlar, neden bu girişle girdiğimi şöyle söylemek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz ki video atmayalı 3 hafta falan geçti. Hani bu süreç içerisinde biliyorum çok beklettim yeni seri falan filan ama hani araya bir ton iş girdi. Bir de bu son olaylar falan filan. Ve şu an açıklayacağım mevzulardan ötürü bu girişi yapıyorum. Yani tost gibi. İlk videoda bu açılışla, hani son attığım videoda bu açılışla olsun istedim. Bu serinin açılışı. Şimdi biliyorsunuz ki üniversite sınavı, mezunluk dostlar. Başa bela. O yüzden de 10 aylık bir ara söz konusu. Yani yapacak bir şey yok artık. Artık bekleteceğiz dostlar. Belki aralarda ufak vlogumsu videolar belki olabilir böyle şeyler. Ama onun haricinde oyun videosu olmayacak. Eski videolardan artık dostlar idare edeceksiniz. Yapacak bir şey yok artık. Üniversiteyi şey yapınca, halledince devam. Devam hocam. Ama şimdilik bu serilerle idare edeceğiz. Şimdi bu olayımıza gelelim. Dostlar yeni bir mod incelemesi olmayacak bu. Bu bildiğimiz seri olacak. Bu seride görmüş olduğunuz gibi modern sınırlardayız. Modern sınırlar ama klasik Hearts of Iron olayı. Yani mesela Almanya'nın görüyorsunuz sınırları işte Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki savaşta almış olduğu kayıplardan sonraki sınırlarını görüyorsunuz. Buralar işte kapalı, Alsas-Lorraine'e geçilmiyor falan filan filan. Biz bu <clears throat> olayda görmüş olduğunuz gibi Afrika tamamen bağımsız. Yani şu Morocco falan işte Fas sıkıntılı işte Puppet falan ama İtalya işte Libya ile falan savaşıyor. Ama bu arada İtalya'nın içinde bağımsız devletler var, evet. Vatican City falan. Günümüz modu işte klasik. İç savaş falan filan. Bunların hepsini deneyimleyeceğiz. Ama Türkiye'de deneyimleyeceğiz. Neden Türkiye'de deneyimleyeceğiz? Biliyorsunuz ki <clears throat> ilk serilerimizde Türkiye ile hep ten yemiştik. Affedersiniz ama hep ten yemiştik. Şimdi biz ten yedirteceğiz arkadaşlar. Olayımız bu. Şimdi bizim olayımız bu seride bunu, yani onu söylüyorum, onu yaptıktan sonra bitireceğiz. Şimdi ben şöyle düşündüm. Arap Yarımadası'nı toplama, bir yere kadar Avrupa'ya genişleme, işte şuraları toplama, Afrika'nın bir kısmını işte şuraya kadar olabilir falan toplama. Daha sonra Ruslarla olan münasebetimizi sonlandırma. Ruslarla aramızdaki işi bitirelim, Türklüğü sağlayalım, Turan'ı kuralım. Turan kurulabiliyorsa. Onun harici bizi kesti. Tamam. Rusya'yı yeniyoruz. Rusya yolundaki adımları atıyoruz. Nasıl gelişebiliriz? Nasıl ederiz? Ondan sonra da akıyoruz abi. Ama şu an günümüz modunda Türkiye ile devam.
Şimdi bu arada bu modda şunu söylemek istiyorum sizleri sıkmamak adına. Bir hileye başvuracağız. Bu hilede Eloy Diplom hilesi dostlar. Neden bu hileye başvuruyorum? Çünkü biliyorsunuz ki ilk bölümler çok sıkıcı oluyor. Bunları ben de fark ediyorum. Bu yüzden savaşı beklememek adına Eloy Diple yapacağım ki daha hızlı genişleyelim, daha hızlı büyüyelim. İnsanlar bize çörek olmasın. Ama şimdi hemen savaş ilan etmeyeceğiz tabii ki. Biraz gelişmemiz gerekli. Biraz kalkınmamız gerekli. O yüzden tabii ki bebeğim gelebilirsin. Tabii ki seni seviyoruz. <clears throat> O yüzden dostlar biraz gelişelim. Ondan sonra akarız. Şimdi şöyle ordularımızı bir sınıflandıralım. Tek ordulara verelim. Bu arada uzun zamandır EU4 oynuyorum. Biliyorsunuz EU4'te bir facia yaşamıştık Türkiye modunda. Bu facianın ardından biraz deneyim etmek istedim oyunu ve ne yazıyor? Bir division mu yazıyor? Oğlum sen delirdin mi? Sen fıttırdın mı ya? Bir division ne ya? Hah, şöyle gel. 31'i ver. <laughs> Çok güzel. Ver oğlum oradan bir 4'ü. Şimdi araştırmalarımızı yapalım. Şuradan fabrikalarımıza ilerleyelim tekrardan. Klasik biz. Başka kim olacak dostlar? Ondan sonra donanmamızı ayarlayalım. Bu arada artık kasmamıza gerek kalmayacak. Çünkü ortada bir İngiltere gibi hayvani bir güç yok. Tabii Amerika var ama İngiltere gibi o İkinci. Dünya Savaşı'nın tilt ettiği bir İngiltere yok. Yani bütün şeyleri, puppetları dağılmış durumda. Bakalım şöyle. Hani şurada puppetları varmış. Eyvallah. Bununla iyi ilişkiler geliştiriyormuş. Oh. Evet. Ama ve lakin hani birçok devletle tamam, sıkıntı yok. Yani mesela burada bunlar kim hocam? Mesela bakın dostlar, artık İtalya ile savaşmıyor Etiyopya. Etiyopya artık şeyde, mesela Etiyopya burayı aldıktan sonra belki bölge gücü olabilir. Yani bu tür şeyler de güzel. Eloy Diplo açık diye şeyden mahzun kalmamamız gerekiyor. Manpower'dan. O yüzden direkt Manpower'a. Submarine'lerimizi de basalım hocam. Donanmamız okey. Donanmamızı yapmışız. Uçaklarımıza bakalım. Uçaklar da idare eder. Şimdi bizim motor geçme. Kurbanın olayım, öyle geçme la. Oyunumuzu durduralım. Şunları alalım. Sonra biraz military basalım. Basıldığı kadar artık. Daha sonra arkasına bir sivil atayalım.
Güzel. Oy. 13K'lık bir silah açığımız varmış. Çok güzel. Tankım var mı benim? Şu tankımı alabilir miyim? Kardeş. Şu tankı alalım. Sen gel buraya. Çok güzelsin. Hoşsun hocam. Tank gelsin. Tanka özel ayrı bir birlik açarız. Ama şu an tank basacak gücümüz ve kudretimiz yok hocam. Şu an fakiriz. Biz fakiriz ya. Birinci Dünya Savaşı'ndan yeni çıktık. Biz fakiriz abi ya. Ver hocam, ver ver ver. Şimdi görmüş olduğunuz gibi slotların hepsi değişik. Siz de deneyebilirsiniz bu arada. Eğer unutmazsam alt tarafa modun linkini bırakacağım. Görmüş olduğunuz gibi ben Azerbaycan'la, Semih sağ olsun bu arada ona selamlar. Onunla birlikte oynamıştım. İşte çok güzel eventler var mesela Ermenistan şerefsizler. Nahçıvan'ı işte ele geçirmeye sınır ihlali yapıyorlar. Event geliyor. Buradan oraya nakil götürüyoruz falan. Çok güzel şeyler oluyor. Aynı zamanda İran'ın da pek fazla bir gücü yok. Sadece uçakları fazlaymış. Evet, onun haricinde pek fazla bir şey yok. İran'ın tık tık. Anladın mı? Tık tık. Sıkıntı yok. Şimdi dostlar, görmüş olduğunuz gibi adını bile telaffuz edemiyorum. Yani böyle bir devlet. Bunu arkalayabiliriz. Bunu çok güzel arkalayabiliriz. Ama biz şöyle yapacağız. Şimdi malumunuz bu burada boşuna kalmayacak. Sen gel. <clears throat> Şurada işte Karadeniz'in orada biraz sınıflan. <clears throat> 24'e 25 mi? Hocam sen bizle dalga mı geçiyorsun ya? Sen gel hocam. Army Group 1 burayı toparlasın. Sen de bak burada da sınırı varmış. Burayı unutmayalım. Sen de buraya gel. Önce bir şunlardan başlayalım hocam. Şu isyancılardan başlayalım. Irak'da kazık atmış oluruz. Beleş toprak. Beleş toprak hocam. Şimdilik Suriye bunlarla savaşıyor. Suriye'den de belki şuradaki toprakları çalabiliriz. Savaşımı başlatıyorum. Savaşımı başlattıktan sonra hızlı bir şekilde basın hocam siz. Siz de size vermiş miydim bir şey? Vermemişim. Siz de şuraya, pardon çok yanlış oldu. Şimdi ben burayı bir sileyim. Tekrar oluşturalım. Çünkü karışmasını hiç istemiyorum hiçbir şeyin. Sen de buraya geleceksin. Sen basın abi. 3x'de basın. Ama basın. Hocam bassanız hocam. Heh, bas hocam. Bir de uçak desteğimiz. Uçak desteğimiz çok önemli arkadaşlar.
Şimdi burada bir denizci menizci yok değil mi? Tamam. Siz gelin. Şurayı bir pataküte yapın. Biraz petrol sıkıntıya düşecek ama yapacak bir şey yok. Ona yapacak bir şey yok. Onu fakiriz. Fakirik, fakir. 4 olsun, 4. <clears throat> Şimdi güzel güzel yardık oradan. <clears throat> Güzel yardık, güzel yardık. Şurada bir tık sıkıntı yaşıyoruz ama bir develiğe karşı. Develiğe karşı. Olsun. Olsun. 4 olsun. Sıkıntı yok. Low health budget diyor. Şuna geçebilirim. Görmüş olduğunuz gibi hayvan gibi buff veriyor ama %2'lik bir consumer gas bizi etkileyeceğini düşünmüyorum. Yani o buff'ların yanında o da olsun yani. Hani açıp vermelik bir buff olmadığından dolayı sıkıntı yok. Şimdi kaç? 222, sıkıntı yok o zaman. Irak'la aynı hatta kapışıyoruz. Aynı cephedeyiz. Şeyi böldük by the way. Bunları böldük ortadan. Kim? Irak gel hocam. Tamam, sıkıntı yok. Gel. Ama Irak, ben senden toprak alacağım. Onu da söyleyeyim yani. Hiç yapma öyle, yok. Benim toprağım da yok öyleydi falan. Alacağım senden o toprakları yani. Yapacak bir şey yok. Yardım istedin geldik. Yoksa o topraklar da senin olmayacaktı. Kardeş. O yüzden alacağız. O yüzden alacağız. Şimdi şuradan sağlı sollu burayı, bu deveyi tokatlamışız. Sağlı sollu girmişiz. Şuradan bir Erbil'e akın hocam. Erbil'e neden akamıyoruz? What the, ne oluyor orada? Bunu da Arda Reis'in infolarıyla beraber Secret Police'i alalım. Arda Başkan'a da buradan selamlar. Şimdi sen şuraya gelebilirsin hocam. Bekle, bekle. Sen buraya gel. Sen oraya gitme. Sen oraya gitme. Sen oraya gitme. Bekle. Bekle. Hızlıca bekle. Sen buraya gel. Sen dur. Sen de buraya gel. Ve ayrıca seni de sil. Heh. Sen de çatara patara yap. Sen de kaçara patara yap. Heh, oldu mu? Devam. Vay şerefsiz. Vay ahlaksız köpek. Vay. Vay seni Esed. Vay Kamil. Neyse, orada yapacak bir şey yok. Biz hemen şuradan bekle. Bekle. Sakin ol. Şuradan bir flex atacağız. Flex atmamız da gerekiyor. Flex atalım. Beyefendi flex atalım. Beyefendi flex atabilir misiniz acaba? Bezmenler. Buyurunuz bezmenler. Flex atabilir misiniz? Tabii efendim.
Evet, 13.5'luk silah açımızla beraber 79 vuruyoruz sayın seyirciler. Oğlum korona ile enerji nereden geliyor? Koronalı enerji. Sıkıntı. Sıkıntı dostlar. <clears throat> Şimdi 20 fabrikaya çıkmışız. Basıyoruz galiba arkada. Basmışız galiba. 92 ile Erbil'i tokatlıyoruz. İnşallah alırız 2-3 pay var ya. Vermezlerse çok tilt olurum. <clears throat> Şimdi ya kardeşim sen salak mısın? Vurun ya. Vurun kardeşim ya. 3 birime hala 89 diyorsun ya. Gel bakalım. Collective Ethos doğru değil mi? Yes sir. Let's fucking get it. Neyse, neyse. Şimdi Naval Research'ı azaltmak istemiyorum. Oralara şimdi gitmeyeceğim. O yüzden Nationalist Pollution alacağım. Onun haricinde ne gidelim? Oy, bu güzelmiş. Dengeleriz biraz önceki aldığımız şeyi. Çok güzel olur. Atam çok yaşa ama oyun bu. Yani yapacak bir şey yok. Bu arada modda Mustafa Kemal Atatürk var. İnanılmaz. Ama Mustafa Kemal Atatürk kaç yılı lan bu? Ha, 38'e kadar varmış da tamam. 39, şurada 39 yazınca dostlar ben de 39 yılı sandım. Sorry about it. Şimdi ne gidebiliyorum? Anti-USA, Anti-Sovyet, Anti-Sovyet hocam. Ama şu an anti-Sovyet gitmeme gerek yok. Şimdi madem lan bir adam kalmış zaten, orayı düşürürüz bir şekil. Şurayı direkt komple almak istiyorum. <clears throat> Hiç uğraşmadan. Bunlar kimmiş? Bunlar Suriye Sultanlığı. 8 ile 25 birim mi? Bunlar da Suriye şeyi. Suriye İç Savaşı'na katılsak mı acaba? Şu an katıldık, ne olduğunu görüyoruz ama ben öyle yapmayacağım. Çok fena disler geliyor dostlar. Hapse atılacağız mı? <clears throat> Neyse. Şuradan katılabilirim ya. Şuradan 2-3 parça toprak güzel olabilir aslında. <coughs> Bakmayın bu arada. Güzel. Burayı da aldık bezmenlerin elinden. Çok güzel, çok güzel. Kerkük'ü alayım bari. Kerkük'ü aldık hocam. Kerkük'ü aldık. Atamın hayaline Türk topraklarını vatana katıyoruz değerli dostlar. Şimdi sıradaki hedefimiz şurası olacak. Neden bu kadar hızlı ilerliyoruz? Çünkü İngiltere yok. Mucho gracias afición. Bir de Fransa yok. Onu da unutmayalım.
Şuraya bu arada video kaç dakika oldu dostlar, buna bakalım. Bakıyoruz 15 dakika, 5 dakika daha. Ondan sonra diğer bölüm. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Bölüm güzel başladı. Hoş başladı. Güzel gidiyoruz. Mükemmel gidiyoruz. Şimdi ne diyor? Ha, bu güzelmiş. Hükümet kuklamızı da alalım hocam. Kuklamız olun kardeş. Şimdi şu Suriye'yi de alalım. Zaten o diğer eleman gibi şey yok. Parçalanmış toprakları yok. Hemen girer şap şap yaparız. Biz de 2-3 parça toprak kardeş. Şuradan hemen oh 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 hay maşallah. Sen de gel şuraya. Hocam bas. Bas. Ulan savaş ekranı kilitlendi, iyi mi? Püh. Burayı da halledelim. Ondan sonra artık neresi burası? Aleppo. Halep. Halep'i ne yaparız bir şekil artık halledeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şuradan ikiye yarsam yardım galiba. Galiba yalnız. Yardım sanırım. Bilmiyorum ama bakacağım. Şimdi buradan bir hala gidemiyorum. Keşke Irak'a mı saldıraydık ya. Ama adamla aramda şey var. Libya gitti hocam. Libya gitti. Vallahi gitti hocam. Sıkıntı. Bu ne lan? Malta. Anladım abi. Aslında Malta'yı alıp falan böyle Tunus'a çıkart. Tunus şeyin papıtı doğru. Malta'yı alıp böyle İtalya ile savaşıyor ya şey. Buradan girip böyle 2-3 donanmayla olabilir, yapılabilir. 2-3 toprak şey yapıp çalıp şuradan mesela büyüyebilme olayı falan. Şimdi ne bileyim şuraya aldın. Ondan sonra kime saldırabilirsin? Nijerya'ya saldır. Git bak Nijerya aha. Saldır hocam. Bu savaş ne oldu ya? Gene mi bataklık ya? Her dakika bataklık oluyor burası kardeşim ya. Yani sizin ne teknolojiniz var, ne şeyiniz var kardeşim, ne silahınız var ya. Aleppo'yu 3 birim, bak bir tane deve var. Nasıl tutabiliyor? Bana bunu açıklar mısınız? Deve nasıl Halep'i tutabilir? Bir deve yani üstümüze mi koşuyor yani? Timur taktiği mi yapıyor anlamadım. Zincirle mi bağlıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Kardeş. Ha? Onu anlamadık yani. Neyse bakacağız artık. Halep. Kurbanın olayım düş bak. Kurbanın ol. Bekle bakalım. Orada bir tık sıkıntı yaşıyormuşuz. Şurada iki trak. İki trak ata kardeş. Yani biraz etkisi oldu gibi ama ve lakin. Şurada bir tık... Oo. Wow. Şurada bir tık sıkıntı yaşıyorum. Ya şu... Açılsana oğlum. Açıl lan.
Şura düşse şuradaki ağırlığı şuraya bindirip burayı da düşürsem buradan pat buraya, buradan tak tak şap şap olabilir. Ya bunlar armut mu topluyorsunuz kardeşim ya? Ha siz armut at, at, at. Siz armut mu topluyorsunuz kardeşim? <coughs> Hayırdır ya? Bezmenler açın kapıyı. 92 vuruyoruz hocam. Çok güzel. 94, 96, 97, 65 Halep. Bas Halep. Halep bas oğlum. Tarık hocam. Oğlum vur oğlum. Oğlum Halep'i çökertin oğlum. Vur oğlum. Tarık hocam. Suriye'yi almadan gelmeyin oğlum. Vur oğlum, vur oğlum. 75 oldu oğlum. Vur oğlum. Oğlum 77 oldu oğlum. Vurun oğlum. Bas. Tamam güzel. Bunları da düşürdük. İlk bölümde flex attık. Yani kar küçüğümüzü aldık. Güzel hocam, güzel. Allah bereket versin. Ama şimdi şöyle bir İsrail gibi bir sıkıntımız var. Bu bir dakika. What the? Bu çok iyi oldu. Tamam, sıkıntı yokmuş. Sıkıntı yokmuş. Garanti yokmuş. Uuu. Bu kim? Bağımsız Kore hükümeti mi? Ne alaka hocam? Ne alaka hocam? What the? Peki. Japonya'nın kuklası mı? Anladım abi. Anladım abi. İdlib düştü. Bak. Alıyorum. Alıyorum kardeşim. Sen oradan çökmeye çalışıyorsun. Ayıp değil mi? Ha, kardeş. Arayı bölüm de şerefsizlik olsun. İdlib. Alacağız. Haseki. Geç. Alma şerefsiz. Alma la. Kurbanın olayım alma la. Şuraya alayım. Ha bu kafirin bu melunluk nereden geliyor ya? Ha? Versin ya. Ver ver. Ver orayı ver. Almıyor bari ver. Adam ol. Görüntü kirli olacaktı kardeş. Yani biz bir şeyimizin keyfinden etmiyoruz. Etmiyoruz yalnız. Artık R'leri de söyleyemiyorum. Etmiyoruz. Kardeş. Hani biz bizim keyfinden oraya almıyor. Görüntü kirli olacak ya. Ülkemiz biraz güzel gözüksün. Biraz gözü hoş gözüksün. Kardeş. Şimdi ilk bölümümüzün burada sonuna gelelim dostlar. 21 dakikalık güzel bölümümüz oldu. İkinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Ha bir de şu vardı. Full out, peace out.